Bu gece
Ne bu geceki kitabımız Hansel ve Gretel.
Hansel ve Gretel, evet. Bir zamanlar Hansel ve Gretel adında iki kardeş vardı. Fakir bir oduncu olan babaları ve kötü kalpli üvey anneleriyle birlikte ormandaki evlerinde yaşıyorlardı. Oduncunun parası yoktu ve yiyecekleri çok azalmıştı. Bütün gün endişeyle dolaşarak bu sorunu nasıl çözeceğini düşünüyordu. Kötü kalpli üvey annenin ise bir planı vardı. Hepsinin açlıktan ölmesi yerine çocukları ormana terk etmek. Planını kocasına açıklarken çocukların uyuduğunu düşünüyordu ama Hansel ve Gretel her şeyi duymuştu. Üvey annelerinin babalarını bu plana uygulamaya ikna etmesine çocuklar çok üzüldüler. Gretel ağlamaya başladı. Hansel ise onu teselli ediyordu. Bir yandan da ağlama sevgili kardeşim. Eve dönebilmemiz için benim de bir planım var diyordu. Üvey anneleri çocuklara öğlen yemeleri için bir parça ekmek verdi. Hep birlikte ormana gitmek için yola çıktılar. Hansel eve dönmek için işaret olacağını düşündüğü ekmek kırıntılarını belli etmeden yere bırakmaya başladı. Ormanın derinliklerine vardıklarında üvey anneleri siz burada bekleyin. Biz ilerilere gidip biraz daha fazla odun toplayalım dedi. Çocuklar onların fikir değiştirdiklerine ve kendilerini terk etmeyeceklerine inanarak söyleneni yaptılar. Akşam olup hava karardığında gelen giden olmayınca terk edildiklerini anladılar ve eve kendi başlarına dönmeye karar verdiler. Ama Hansel'in bıraktığı ekmek kırıntılarının hepsini kuşlar çoktan yemişti. Bütün gece bilmedikleri her yöne bir yöne doğru yürüdüler. Gün ağardığında çok acıkmışlardı. Çocuklar önlerinde uçan kuşu, çikolata ve şekerden yapılmış evi görünceye kadar izlediler. Gretel, çok lezzetli görünüyor" dedi. Hansel ve Gretel bu tuhaf eve doğru koştular. Nefis tatlıları bir kez bile ısıramadan cadı onları yakaladı. Çünkü ev çocukları oraya çekmek için cadı tarafından yapılmış bir tuzaktı. Cadı Hansel'i bir kafese yerleştirdi ve Gretel'i en ağır ev işlerini yapmaya zorladı. Ertesi gün cadı Hansel'i pişirmeye karar verdi. Fırının yanıp yanmadığını kontrol etmeye gittiğinde Gretel hiç düşünmeden onu fırına itti. Sonra Hansel'i özgürlüğüne kavuşturdu. Evden ayrılırken cadının gizli hazinesinin haritasını da buldular. Çocuklar İlk başta geçilmesi olanaksız görünen bir gölün kıyısına ulaşıncaya kadar ormanda ilerlediler. Onlara acıyan güzel bir kuğu karşı kıyıya geçmelerine yardımcı oldu.
Ku.
Her yerde onları arayan, evet ve yaptıklarından pişman olan babalarıyla karşılaşınca çok sevindiler.
U deme anne.
Babaları onlara kötü kalpli karısının öldüğünü söyledi. Çocuklar babalarına başlarından geçenleri anlattılar. Daha sonra birlikte cadının hazinesini buldular ve hep birlikte çok mutlu yaşadılar. İyi geceler.
Evet.